Sevgili seyirciler, Bad Soden'dayız. Frankfurt yakınlarında. Ahmet Özhan konserindeyiz ve yanımızda genç bir kardeşimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Elif. Ecis Torten.
Elif Hanım, burada e, güzel pastalar görüyorum. Biraz anlatabilir misiniz? Ne bunlar?
Ee, muffinler, kurabiyeler, pastalar, özel günleriniz için, doğum günleri, düğün, nişan, her şey için özel konsept hazırlıyoruz.
E, biraz firmanızla ilgili, çalışmalarınızla ilgili bilgi verir misiniz?
Hepsini kendim hazırlıyorum. İstek üzerine insanların istediği şekilde tasarlıyoruz. O kadar.
Nasıl, ilgi nasıl Frankfurt çevresinde?
İlgi çok. İlgi çok. İlgi çok.
İsmi neydi? Markası ne marka olarak?
Ecis Torten.
E, şimdi bir de e, Türkiye'mizle ilgili bir probleme parmak basmak istiyorum. Maalesef ülkemiz e, son yıllarda e, turizmimiz çok büyük darbe yedi. E, işte Türkiye aleyhine kampanyalar var.
Evet.
İşte hatta son zamanlarda işte Portekiz'e gidin, Türkiye'ye gitmeyin. İşte Fas'a gidin, Türkiye'ye gitmeyin deniliyor. E, sizi Altın Evler'e davet ediyorum ben. E, bizim e, Türkiye'de Armutlu'da bir genç bir iş kadını olarak e, bizim orada misafiriniz olmamı, olmanızı istiyorum.
Kısmet olursa inşallah. Seve seve.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.